Kentte daha önceden Aras Galerya girişinde hizmet veren ve enfes tatlılarıyla adından söz ettiren meşhur lokmacı artık yeni adresinde hizmet vermeye devam ediyor.
Aleykümselam güzel insan.
Zübeyde Hanım Bulvarı üzerinde yerini alan ve tatlı tutkunlarına kalitesinden ödün vermeden hizmet sunmaya devam eden meşhur lokmacı, özellikle fıstıklı ve haşhaşlı kıvrım tatlısıyla adından söz ettiriyor.
Eyvallah kardeşim.
Bu eşsiz lezzet, özenle seçilen malzemeler ve ustaca hazırlanan hamur ile bir araya getirilerek ortaya çıkıyor. Çıtır çıtır olan dokusu ve doyurucu iç harcıyla da Kahramanmaraş halkının damaklarında tat bırakıyor.
Çok şükürler olsun. Bugün dördüncü yerim burası. Beşinci yeri açmanın hesap ve planlarındayım. Yani 3,5 metreye Allah öyle mi bereket verir ya. Gelin bir bakın. Akşam izdiham abartılı olur da inan o düzeyde işim var. Çok şükürler olsun. Ama dediğim gibi bir, kaliteyi hiçbir zaman düşürmedim. Geldiğim günden beri ürünlerim her şeyimi o günkü şartlarda mükemmel yaptım. Maraşlı'nda bekliyormuş zaten bana. Az önceki deyimi ben yüzlerce kez duydum. 3 aydan beri seni arıyor. Bu nasıl bir kelime, nasıl bir güç biliyor musun? Bir esnafın duyabileceği en büyük güç. Bunun tamamı, tamamı çift ocakta pişer. Bir damla hamur bulamazsın bunda. Fıstık ve ceviz. Bu birçok kanalda yani uluslararası kanallarda yayınlanan Kahramanmaraş'ın tek benzeri olmayan bir tatlı. İçinde fıstık ve cevizi var. Bunu yaptım. Arkadaşlar sos kullanarak renklendirmişler. Yani Allah razı olsun onlardan. Hep bizi böyle yüceltmek için çalışıyorlar. Ben bu işi sonradan öğrendiğim için klasiklerin dışına çıktım. Örneğin şunun içinde 3 ürün var. Bakın sabaha kadar sallarım, bir damla damlamaz. Hatay'ın meşhur kabak tatlısını yok satıyorum, bitti maşallah. Sorun yani, inanın bana kabak tatlısını Hataylı kadar, en az bir Hataylı kadar becerdim Maraşlım bugün. Kalmadı mı bitti mi? İnanın yapamıyorum, yetişemiyorum şunları yapmaktan. Her gün İzmir lokmasını ne zaman başlayacaksın? Yani böyle bir mükemmel bir iltifat şeyi duyunca çok çok işte benim kazancım o. Meblağ kazancını hiç konuşmuyorum. İnan bana sizin gibi insanlar gelip de yani 3 ay sonra seni bulduk, sen yoktun neredeydin gibi bu kelimeler duyunca şükürler olsun Mevlam sana dedim. İşini dürüst yaptın mıydı? Bu memlekette ekmek kaygısı yok. Ben bunu gördüm. Yani kesinlikle işini dürüst yapan bir insan ekmek kaygısı yaşamaz. Almanya'dan iyi misin? Vallahi Avrupa'dan iyiyiz. Yeter ki işini dürüst yap. Tekere Gayranpınar önünde, çarşı şubem eski TEDAŞ'ın itfaiyenin orada, Karamanlı Tekke'de, dördüncü yerim inşallah orası sürpriz olarak duruyor Binevler istikametinde yine. Orada sizleri beklerim. Bu güzel hani tatlıyı hep ikram ederim, yine edeceğim Allah'ın izniyle. İkramıma özellikle beklerim.